Arkadaşlar merhabalar. Tyt Fizik Soru Bankamızın çözümlerine devam ediyoruz. İkinci ünitenin üçüncü testiyle birlikteyiz. Hemen soru çözümlerimize geçelim. Birinci sorumuz, aynı sıcaklıkta birbirine karışmayan kendi içlerinde homojen PR ve ST sıvılarına ait kütle hacim grafikleri şekil 1 ve 2'deki gibi verilmiştir. R sıvısıyla T sıvısından eşit hacimde alınarak boş bir kaba boşaltıldığında sıvıların denge durumları şekil 3'teki gibi oluyor. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi ilk iki grafiğe bakıp öz kütleleri kıyaslayalım. Öz kütle kıyaslaması yaparken arkadaşlar kütle hacim grafiklerinde mesela hacmi sabitleyebiliriz. Bakın birinci ve ikinci grafikte hacimleri sabitledim. Bu hacimlere karşılık gelen kütleleri belirliyorum. Buradan öz kütlelerini kıyaslamaya çalışacağım. Bakın şurası V hacmi olsun. Buna karşılık diyelim ki M kütle, şunun ise 2M. Çünkü yukarıya doğru gittikçe kütle artıyor. Aynı şekilde mesela buradaki hacim 2V olsun. Şuradaki kütle 6M, şuradaki kütle ise 8M olsun. Rastgele değerler seçtim. Şimdi biliyoruz ki öz kütle kütle bölü hacimdir. 2M bölü V'den P'nin öz kütlesi 2D, R'nin öz kütlesine D diyebilirim. Tabi bu değerler farklı da olabilir. İkinci grafiğe bakalım. 8 bölü 2'den bunun öz kütlesi 4, 6 bölü 2'den de bunun öz kütlesi 3D mesela. Şimdi sonuçta bu değerler benim seçtiğim değerler. Ama benim bildiğim şu. P'nin öz kütlesi R'nin öz kütlesinden daha büyük. İkinci şekilde de şunu biliyorum. S'nin öz kütlesi T'nin öz kütlesinden büyük. Bir de kapta eşit hacimli arkadaşlar iki sıvı verilmiş. Öz kütlesi büyük olan daha altı olur. Buradan da şu sonucu söyleyebilirim. R'nin öz kütlesi T'nin öz kütlesinden büyük. Şimdi bunları arkadaşlar bir arada yazmaya çalışayım. P'nin öz kütlesi R'den büyük. R'nin de T'den büyük. P'nin öz kütlesi R'den büyük. R'nin öz kütlesi de T'den büyük. Fakat R ile S arasında herhangi bir ilişki kuramıyorum. Veya P ile S arasında. Bu durumda P sıvısının öz kütlesi T sıvısının öz kütlesinden büyük müdür? Kesinlikle büyüktür arkadaşlar. Buradan bu sonuca ulaşmıştır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olur. P ve S sıvılarının öz kütleleri arasında ilişki yorumlanamaz. Bakın burada P R'den büyük. R de T'den büyük. Yani R S'ye eşit olabilir veya P S'ye eşit olabilir. Bununla ilgili net bir ifade yok. Dolayısıyla yorumlanamaz, bu ifade de doğrudur. R sıvısının öz kütlesi S sıvısının öz kütlesine eşittir. Zaten arkadaşlar R ve S arasında herhangi bir ilişki kuramadığımızı söylemiştik. Kesinlik sorusu olduğu için cevabımız 1, 2 C seçeneği olur. Soru 2. Düşey kesiti verilen silindirik bir kabın içine konulan birbirine karışmayan K, L ve M sıvılarının denge durumunda yükseklikleri şekildeki gibidir. Buna göre verilenlere bakılarak yapılan karşılaştırmalardan hangileri kesinlikle doğrudur? Sıcaklık sabittir. Şimdi buradan şu sonuca ulaşabilirim arkadaşlar. K en altta olduğu için öz kütlesi en büyük. İkinci sırada L olur. Öz kütlesi en küçük olan da M'dir. Mesela arkadaşlar K'nin öz kütlesine 3D, L'nin öz kütlesine 2D ve M'nin öz kütlesine D diyebilirim. K'nin öz kütlesi M'nin öz kütlesinden büyük müdür? Kesinlikle evet. L'nin kütlesi M'nin kütlesinden büyük müdür? Şimdi buradan hacimlere bakalım arkadaşlar. Bakınız, taban alanı aynı olduğu için düzgün geometrik yükselen bir kap. Hacim nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanlar aynı. Dolayısıyla hacimler yükseklikle doğru orantılı. Bunun hacmine 4V diyelim. Şunun hacmine V, M'nin hacmine de 7V diyelim. Şimdi L'nin kütlesi M'ninkinden büyük müdür? Bakın kütleyi nasıl buluyorduk? Öz kütle formülünden kütleyi çekebiliyorduk. D ve V'yi çarparsak kütleyi bulabiliyoruz. 2D çarpı V'den L'nin kütlesi 2M, M'nin ise D çarpı 7V'den 7M. Ne oldu arkadaşlar? L'nin kütlesi M'ninkinden büyük değildir. Farklı değerler için bunu sağlayabilirim. Ama kesinlik istediği için bunu kesinlikle doğrudur diyemem. Üçüncü öncüle bakıyorum. K'nin kütlesi L'ninkinden büyük müdür? Evet arkadaşlar, çünkü bakın K hem öz kütlece L'den büyüktür hem de hacimce L'den büyüktür. Dolayısıyla kütle dV olduğu için hem öz kütlesi daha büyük hem hacmi daha büyük. Dolayısıyla çarpım olarak K'nin kütlesi L'nin kütlesinden büyük olur. Bu da kesin arkadaşlar. Cevabımız 1, 3 C seçeneği olur. Eğer K ile M'yi kıyaslamamız istenseydi kesin bir şey söyleyemezdik. Çünkü K'nin öz kütlesi M'den büyük iken M'nin hacmi K'den büyük olduğu için kesin bir sonuca varamazdık. Soru 3, saf bir maddenin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafikte 1 ve 2 bölgelerinde sıvının öz kütlesinin kütle artışına göre değişimi için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar öz kütlenin karşılığını yazıyoruz. Kütle bölü hacim. Eğer sıcaklık ve basınç sabit ise öz kütle sabittir. Bakın dikkat ediniz burada arkadaşlar, bu doğru orantı. Yani burada hacim V iken kütleye diyelim M ise hacim 2 katına çıktığında kütle de 2 katına çıkacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar kütle ve hacim doğru orantılı olduğu için öz kütle sabit olur. Yani hacimdeki değişim kütledeki değişime eşit ise öz kütle değişmez. Ya buradan şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Grafiğin eğimi sabit ise öz kütle sabittir. Kütle hacim grafiği için söylüyoruz. Bu durumda 3 seçeneğimizi elemiş olduk. Bakın burası çok önemli. Dikkat ediniz. Şurada hacim sabit. Bakın hacim değişmiyor. Hacim hep sabit. Hacim sabit iken dikkat ediniz kütle gittikçe artıyor arkadaşlar. Kütle gittikçe artıyorsa tekrar D eşittir M bölü V yazalım ve bu durumu değerlendirelim. Bakın hacmin sabit olduğunu söyledik. Kütle artıyor ise o zaman öz kütle de artacaktır. Cevabımız E seçeneği. Peki bu durum nasıl gerçekleşir arkadaşlar? Yani biraz beyin fırtınası yapmak lazım. Şimdi diyelim ki bir kabımız olsun. Şu kabımızda bir miktar sıvı var. Bakın hacim sabit iken kütle artıyor. Yani şöyle yapabiliriz. Dışarıdan bu kaba sıvı ekliyoruz. Kütle arttı. Hacim de artacak. Ama biz bu maddeyi soğutursak, sıcaklık azalırsa hacimce büzüşür, öz kütle artar. Biz bu maddeyi soğutuyoruz. Yani hacmini azaltmaya çalışıyoruz. Hacmi azalırken o azalma miktarı kadar sıvı eklediğimizi düşünün. Ne oldu? Kütlece artış oldu ama hacim değişmedi. Bu şekilde arkadaşlar ikinci durumu sağlayabiliriz. Cevabımız E.
Soru 4. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan K, L ve M kapları yarı yüksekliklerine kadar 3D yoğunluklu sıvı ile dolduruluyor. Kaplar yoğunluğu D olan sıvı ile tamamen doldurulduğunda kaplardaki sıvı karışımlarının öz kütlesi sırasıyla DK, DL ve DM oluyor. Buna göre öz kütleler arasındaki ilişki hangisidir? DL arkadaşlar bunlara D öz kütleli sıvı ilave ediliyor. Bakın arkadaşlar, karışıma katılan sıvılardan birinin öz kütlesi D, diğerinin 3D. Karışımın öz kütlesi bu iki değer arasında olacak. Bakın burada D ve 3D'nin ucunu açık bıraktım. Çünkü bu değerleri alamazlar. Dolayısıyla eşittir işareti olmaz. Eğer iki sıvı eşit hacimde karıştırılırsa karışımın öz kütlesi karışıma katılan iki sıvının öz kütlesinin tam ortadaki değerini alır. Yani aritmetik ortalamaya eşit olur. Şimdi birinci şekle baktığımızda arkadaşlar bunlar eşit hacimde karıştırılmış. Dolayısıyla K'nin öz kütlesi 2D'ye eşit olur. İkincisine bakalım. Karışıma katılan D öz kütleli sıvının hacmi 3D öz kütleliden daha büyük. Çünkü kap genişleyen kap. Bu durumda karışımın öz kütlesi arkadaşlar ortadaki değer ile hacmi büyük olan sıvının arasında bir değer alır. Yani D'ye daha yakındır. Bu durumda ikinci kaptaki karışımın öz kütlesi D ile 2D arasında bir değer alır. Üçüncüsüne bakalım. Kap daralan bir kap olduğu için karışımın öz kütlesi hacimce büyük olana yani 3D'ye daha yakın olacaktır. Dolayısıyla karışımın öz kütlesi bu arada bir değer alır. Burası da DM olur. Bu durumda sıralamamız arkadaşlar DL küçüktür DK'dan, K da M'den küçük olur. M, K, L cevabımız E seçeneği. Soru 5. Laboratuvarda yapılan bir deneyde X sıvısının zamana bağlı kütle ve hacim değerleri ölçülerek aşağıdaki tabloya yazılmıştır. Buna göre sadece tablodaki verilere bakarak yargılarından hangileri doğrudur? 1-3 dakika zaman aralığında sıvının sıcaklığı artmıştır. Bakalım 1 ve 3 dakika aralığında hacimce bakınız artış gerçekleşiyor. Dolayısıyla sıcaklığı artan bir maddenin hacmi artar çünkü genleşecektir. Bu ifade doğrudur. İkinci öncül 1 ve 5 dakika zaman aralığında sıvının kütlesi sabittir. Ölçüm yapıldığı süre boyunca kütle değişmemiştir. Bu sonuca da ulaşabiliyoruz. 4 ve 5. dakika zaman aralığında sıvının öz kütlesi sabit kalmıştır. Öz kütleyi bir daha hatırlıyoruz arkadaşlar. Öz kütle eşittir M bölü V. Bakıyorum 4 ve 5'te kütle sabit. Hacim de sabit. Dolayısıyla öz kütlesi değişmemiştir. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği olur. Ahmet bağ evindeki boş su deposunu kuyudan su çekerek dolduruyor. Depoya akan suyun debisi ile sıcaklığı sabit olduğuna göre yukarıdaki verilen grafiklerden hangileri depoda biriken suya ait olamaz? Şimdi öz kütlemizi yazalım arkadaşlar. Öz kütle eşittir M bölü V. Bakınız zaman içerisinde hacim artarken kütle de aynı oranda artıyor. Eğer hacim ile kütle artışı aynı orandaysa öz kütle değişmez. Dolayısıyla bu grafik doğrudur. İkinci grafiğe bakıyorum. Bakın zaman içerisinde kütle artıyor. Birinci grafiğe tekrar dönüyorum. Kütle artarken hacim de artıyorsa öz kütle değişmez dedik. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade de doğrudur.
Üçüncü öncülümüz yanlış. Çünkü arkadaşlar hacim artarken öz kütle artmaz. Bu grafiğin arkadaşlar şuna benzemesi gerekiyordu. Çünkü sıcaklık sabit ise ne olacak? Hacim artışı kadar kütle olacak. Dolayısıyla öz kütle sabit olur. Bu durumda cevabımız olamazı sorduğu için yalnız 3 olur. Soru 7. Ders içi yapılan bir etkinlikte fizik öğretmeni düşey kesitleri şekil 1'deki gibi olan silindirik X ve Y kaplarında bulunan eşit hacimdeki K ve L sıvılarına ait kütle hacim grafiklerini şekil 2'deki gibi çiziyor. Buna göre öğrencilerine kaplardaki sıvıların öz kütlelerini birbirine eşitleyebilmek için neler yapabiliriz diye soruyor. Öğrencilerden bazılarının verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği cevap doğru olabilir? Şimdi kütle hacim grafiği verilmiş M ve biz öz kütleyi biliyoruz. M bölü V. Grafiğin eğimi bize öz kütleyi verecek. Şöyle diyorduk arkadaşlar. Mesela burada hacmi sabitleyelim. Hacmi sabitlediğimizde aynı hacimde K'nin kütlesi daha büyük olduğuna göre K'nin öz kütlesi L'nin öz kütlesinden daha büyük olacaktır. Şimdi biz bunların öz kütlelerini eşitlemek istiyorsak ya K'nin öz kütlesini azaltacağız ya da L'nin öz kütlesini artıracağız. Öz kütleyi nasıl artırabiliriz? Eğer kütle sabit ise cismi soğutursak hacmi küçülür. Yani madde büzüşür, öz kütle artar. Peki öz kütleyi nasıl azaltabiliriz? Sıcaklığı artırır. Sıcaklık arttığı zaman cisim hacimce genleşir. Hacim büyür, öz kütle azalır. Bunu yapmamız lazım. Şimdi K'nin öz kütlesini azaltmamız gerekiyor. Dolayısıyla K'nin sıcaklığını artırıp L'nin sıcaklığını da azaltmamız gerekir. Birinci öğrenci X kabından Y kabına bir miktar K sıvısı boşaltmak. Değerli arkadaşlar, karışımların öz kütlesi küçük öz kütleli sıvı ile büyük öz kütleli sıvı arasında bir değer alır ve hiçbir zaman bu sıvıların öz kütlelerinden birine eşit olmaz. Dolayısıyla X kabından Y kabına, yani K sıvısından L sıvısına aktarma yaptığımız zaman L'nin öz kütlesi küçüktü. Dolayısıyla yeni durumda oluşan karışımın öz kütlesi büyüyecek. Fakat buradaki K'nin öz kütlesi sabit kalacak ama L karışım ve hiçbir zaman büyük öz kütleli yani K'nın öz kütlesine eşit olamayacak. Bu durumda birinci öğrencinin boşa çıkmış olur. Bunu eliyoruz. İkinci öğrenci Y kabını yer çekim ivmesi küçük olan bir ortama götürmek bu öz kütleyi etkilemez arkadaşlar. Ağırlığı etkiler. İkinci öğrencinin dediğini de eliyoruz. Cevabı bulmuş olduk. 3'e bakalım. X kabındaki K sıvısını ısıtmak. K sıvısını ısıttığımız zaman hacimce büyür. Öz kütle azalır. K'nin öz kütlesi azalıp L'ninkine eşitlenebilir. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olur. Soru 8. Bir öğretmen K, L ve M sıvıları için aşağıdaki bilgileri veriyor. Öğretmenin verdiği bilgilere göre yukarıdaki grafiklerden hangileri K, L, M'nin kütle hacim grafiği olabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, K'nin öz kütlesi L'nin öz kütlesinden büyüktür. Bakıyorum. Evet, K'nin öz kütlesi L'ninkinden büyük. K'nin öz kütlesi L'ninkinden büyük. K'nin öz kütlesi L'ninkinden büyük. Dolayısıyla bu 3 maddeyi de sağlıyor.
M soğutulursa öz kütlesi K'nin öz kütlesine eşit olabilir. Şimdi yazalım. Öz kütle eşittir M bölü V idi. Madde soğutulursa ne oluyordu arkadaşlar? Hacimce büzüşüyordu. Hacim küçülürse öz kütle artar. Yani biz M'nin öz kütlesini artıracağız ve K'ye eşitlemeye çalışacağız. Bakın M'nin öz kütlesi küçük. Çünkü yatayla yaptığı açı küçük. K'ninki büyük. Dolayısıyla soğutursak öz kütlesi büyür, M'ye eşit olabilir. Yine arkadaşlar M'nin öz kütlesi küçük. K'ninki büyük. Bu işlemi yaparak yani M'yi soğutarak öz kütlesini büyüterek K'ya yaklaştırabiliriz. Üçüncüsünde olmuyor arkadaşlar. Çünkü üçüncü grafikte M'nin öz kütlesi zaten K'den büyük. Eğer biz soğutursak öz kütlesi daha da büyür. Ne olacak? Zaten büyüktü. Daha da büyüyecek. Dolayısıyla eşitleme ihtimalim kalmayacak. Bu durumda üçüncü grafik arkadaşlar bu durumu sağlayamıyor. O yüzden üçüncü grafiğin olduğu seçenekleri eliyorum. Şimdi üçüncü öncülde K ve M'nin karışımlarından elde edilen sıvının öz kütlesi L'nin öz kütlesinden büyüktür. Bakın arkadaşlar K ve M'nin karışımından elde edilecek öz kütle grafiği şu arada olabilir. L'ye eşit olabilir veya L'den büyük olabilir. Çünkü L'nin öz kütlesi K ve M'nin arasında, dolayısıyla karışımın öz kütlesi 3 ihtimali de alabilir. Dolayısıyla bu olabilir. Yine buradan bakalım arkadaşlar. K ve M'yi karıştırdık. Karışımın öz kütlesi K ve M'nin arasındaki bir değeri alacak. Bu da L'den büyük. Dolayısıyla bu da sağlar. Zaten üçüncü öncül sağlayamamıştı. Cevabımız B seçeneği. Evet sevgili gençler, bu testimizde böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni test çözümlerinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Kolay gelsin.